Dostum merhaba. Nasılsın? Umarım iyisindir. Ben oldukça iyiyim. Ah, hava bugün yine güzel. Biraz rüzgarlı, serin ama güneşli. Daha da başka bir şeye gerek yok zaten. Neyse. Bugün şu konu için konuşacağım. Daha doğrusu şu konu hakkında muhabbet edeceğiz seninle. Hatalarımız gerekli bir şeydir. Hata yapmak gerekli bir şeydir. Sadece hata yapmamayı öğrenmek bir işe yaramaz. Ve de hatadan aldığın dersi kendine ne sıklıkla tekrarlattırıyorsun? Bunları sö- sö- sohbet bunlar için sohbet edeceğiz. <clears throat> Şimdi atıyorum benim işimde bazı durumlar var, bazı işler var ve bu işlerde bir, bir, bir işe başladın. Herhangi bir ya bir şey yapıyorsun. Hani belki ya bir spor yapıyorsun, ya bir iş yapıyorsun, ya bir ilişki içindesin, ya bir konuşma yapıyorsun. Herhangi böyle bir olay, uzun süre gelebilecek bir olay. Ve sen bu olaya belki yeni başlamışsındır. Veya üstünden uzun bir süre geçtiği için yeni kez de, yeni deneyimliyorsundur. Ve o yaptığın olayda en iyi şekilde performans göstermeyi planladığın için, en iyi şekilde ilerlemeyi düşündüğün için internetten bunun nasıl yapılabileceğiyle alakalı şeyler izlersin. Videolar izlersin, konuşmalar bakarsın, kitaplar okursun belki. Ve nerede nasıl davranman gerektiğini ki bu davranışları yapıp da hata yapmaman gerektiğini öğrenmeye çalışırsın. Ama gerçek hayatta, hayatın o anki aksiyonunda anlık bir olay geldiği zaman o öğrendiğin bilgiler seni çoğunlukla o hatadan kurtarmaz. Büyük kurtarmıyor da. Çünkü Senin bilgilerin, senin o hatayı yapmamayı öğrenme olayın sadece zihnin açıkken, sen kendinde gibi hissederken seninle birlikte oluyor. Ama yaptığın bu söylediğim örneklerden birindeyken ve anlık bir olay geliştiği zaman o anlık olayda ister istemez doğru şekilde karar veremeyebiliyorsun. Ya olayın işte yüksekliğiyle, duygu yüksekliğiyle veya duygu alçaklığıyla, coşkusuyla, mutsuzluğuyla doğru tepkiyi veremiyorsun. Beynin o doğru bilgiyi bulamıyor ve sen o hatayı yapıyorsun. Ve o hatayı yaptığın için belki bazen işini kaybediyorsun. Belki bazen arkadaşların, yani karşındaki kişiyle olan, onun sana olan saygısını kaybediyorsun. Veya belki ilişkini kaybediyorsun. <clears throat> Ama bunlar inan olması gereken bir şey. Eğer bu olmazsa, sen bu hatayı yaşamazsan, o zaman sen, ben ne bir olayın artısını ve eksisini tartabilecek durumda oluruz, ne de yine birkaç videoda konuştuğum gibi daha öncekinde, o olayın daha büyük hali geldiği zaman daha büyük halinin negatifini, daha büyük halinin negatifini de kaldıramayabiliriz. Yine negatif olma garantisi olan bir şeydir. Ama diğer türlü bu olayın yine negatif olabilecekken hatayı yaptığın için pozitife çevirme imkanı da var. O da ayrı bir konusu oluyor. Ve sen ve ben bazen çoğunlukla işte o hatayı neden yaptığını, hatayı neden yaptığımı sorguluyorsun. Çünkü neden biliyor musun? Onun doğru şeklini öğrendiğin, doğru şeklini öğrenmek için bir yerlere baktın, başvurdun, konuştun, araştırdın ve o olayda o hatayı yapmamak için her şeyi öğrendikten sonra bile gidip o hatayı yaptığın zaman da kendini çok kötü hissediyorsun. Kendini böyle mal gibi hissediyorsun, aptal gibi hissediyorsun. Ama yapacak bir şey yok. Çünkü sadece olayı değil mi bilmekle yetmiyor. Olayı yaşamak gerekiyor. Sana, sana o olay verildi ki o olayın negatifinde, pozitifin, pozitifinde yaşayıp Gerçekten, gerçek bir şekilde o olayı öğrenmen gerekiyor. Ve de olayı öğrenmenin dışında da senin bu duyguları hissetmen gerekiyor ki yaşadığının farkına varasın. Evet, bazen şu da olabiliyor. İşte şu an yeni bir iştesin. Bazı çok iyi arkadaş ilişkilerim var. Güzel bir ilişkim var. Her şey yolunda gidiyor. Her şeyin yolunda gittiğini en azından düşünüyorsun. Ama her şey yolunda giderken bile, yani şu an bu olması gereken en iyi senaryo gibi düşündüğün yerde bile senin hatta büyük ihtimal yapacağın veya denk gelecek hatalar yapacaksın ve en iyisine sahibim dediğim yerdeki kişileri, işleri kaybedeceksin ki gerçekten hata, bu hatandan ders alabilesin diye. Çünkü bazen küçük şeylerde hatandan ders almayı öğrenemezsin. Gerçekten seni derinden etkileyecek bir konuda hatandan ders alabilirsin. Evet, artık o hatayı yaptın. Oldu, bitti. Bunun hakkında düşünemezsin artık. Yani düşünme dediğim, bunun hakkında artık şey yapmaman gerekiyor. Kendini durmadan hala suçlamamaya devam etmemen gerekiyor. Biraz zor, zor oluyor. Hani böyle bir anda parmağını şıklattığın gibi tamam hadi kurtuldum olmuyor. Çünkü oradaki o işlere, kişilere belli bir şey artık bağlamıştın ve küçük bir hatanın yüzünden bu tarz kişilerin, işlerin gidebilmesi seni kötü etkiliyor. Kendini böyle mal gibi hissediyorsun. Ama oluyor işte hayat. Kendini yani çok üzme diyeceğim. Öyle söylemek de olmuyor. Çok düşünme diyeceğim. Öyle söylemek de olmuyor. Düşün. Ama düşündüğünün farkında ol. Nerede durman gerektiğini bil. Üzül ama üzüldüğünün farkında ol ve nerede tekrar mutlu olman gerektiğini bil.
Diğer tarafa gelelim. Hatayı yaptık artık. Bundan geri dönüş yok. Önemli olan nokta işte bu hatamızdan bizim ders çıkarıp çıkarmayacağımızdır. Eğer o dersi çıkarmazsak hayat, mesela dedik ya işte iş, ilişki, arkadaşlık, sağlık. Hadi bunlar, bu dörtlü söyleyeceğim. Şu an en iyi olduğunu düşündüğün dönem tam buradasın. En iyi olduğunu düşündüğün şeydesin. Ve bir hata yapıyorsun. Bu hata yüzünden bunların hepsi gidiyor. Kendini suçlu hissediyorsun. İşte kötü hissediyorsun falan filan. Ve yolda yürümeye devam ediyorsun bu arada. Bu da bir yol. Ama bu yolun ileriki kısmında ne oluyor biliyor musun? Bu kesinlikle denk geliyor. Gelecek de. Bunlara yine bu iş, ilişki, arkadaşlık, sağlık olayında en iyi dediğim noktanın aslında burası, burada olduğunu ve burada bir tane daha aynı nokta geleceğini görüyorsun. Ve sen buraya giderken eğer bu hatandan ders almadan buraya gidersen bu sefer bunları da kaybediyorsun ve bu daha da kötü seni kötü etkiliyor. Çünkü buradaydın, bunların en iyi olduğunu düşünüyordun ve bunları kaybettiğinde üzüldün, kırıldın. Keşke daha iyi davransaydım, daha iyi olabilirdim diyorsun. Ama bu sefer burada bir şeyler geldiği zaman sen bu hatayı bir kez daha yaptığında bu sefer daha da kötü seni etkileyecek. Ama eğer, eğer buradaki hatandan bir ders çıkarırsan, bunu öğrenirsen, ben burada bir hata yaptım, artık bunu kabul ediyorum, burası gitti, hayatıma devam edeceğim. Bu arada bunun beklentisine de her zaman girme. Bunun beklentisine girerek hayatına devam edersen de daha kötü bir şey olur. Elbet gelecek ama yine kesinliği olmadığını bil. Devam ediyorum. Hatamdan ders çıkaracağım ve bundan sonra karşıma gelecek işte, ilişkide, arkadaşlıkta ve sağlığımı riske atabilecek herhangi bir olayda artık nasıl davranmam gerektiğini biliyorum ve bu şekilde davranacağım deyip bu dersi öğrenirsen evren sana tekrar bu dersi geçmen için o testi yine yolladığı zaman bu sefer daha üst basamaktan yolluyor. Senin onu geçmen gerekecek. Yine orada yaptığın hatayı burada tekrarlamadığın zaman zaten burayı bir kademe daha çıkartacaksın. İşte ama bu kademeyi çıkarttıktan sonra da artık o kademeye göre yeni hatalar, yeni testler karşına çıkmaya devam edecek. Hata yapa yapa daha iyisine doğru gidiyorsun.
Daha doğrusu hata yapa yapa değil. Hata yaparak, yaptığın hatadan da ders çıkarak daha iyisine doğru ilerliyorsun. Her zaman karşına bir öncekinden daha iyi bir fırsat çıkacak ve çıkma imkanı yüksek. Bilmiyorum, kaderin oyunu bu. Ama önemli olan senin işte dediğim gibi bu yeni gelecek işte en iyi şekilde davranabilmen. Ve bak şu da var mesela. Hatayı da direkt yapmadan da öğrenebilirsin sen. Bunu direkt tecrübe etmeden mesela öngörüp de öğrenebilirsin. Bu da aslında o hatayı yapmışsın gibi olduğu için yine senin için de daha etkili bir öğrenme yöntemi oluyor. Bunun dışında üçüncü olayım da kendine bunları gün içinde veya gündelik yaşamında ne sıklıkla hatırlatıyorsun. Şunu söyleyeceğim. Ben de arkadaşlarıma bazı tavsiyeler veriyorum. İşte şöyle davranırsan daha iyi olur. Böyle davranman gerekir. İşte çok düşünme. İşte hareket et. Ne bileyim işte motivasyon sözleri, tamam, basit standart motivasyon sözleri hayatta dair. Koç gibi iyi şekilde onlara tavsiyeler veriyorum, sözler söylüyorum. Ama bir yerde şunun farkına vardım. Ben ne kadar bu sözleri söylemiş olsam da onlara, ben nasıl olduysa onlara nerede, yani şu olayda şunu yaparsan bu hata olur diyorum ama aynı olay bana geldiği zaman ben o hataya doğru cevabını sözde bilmeme rağmen göz göre göre gidiyorum ve o hatayı yapıyorum. Çünkü o zaman o ara bende şöyle bir şey oluyor. Gidiyor, aklımdan ne var ne yok gidiyor. İşte nedeni de ne biliyor musun? Belki eğer sen de bunu yaşıyorsan. Doğruyu biliyorsun. Arkadaşlarına doğru tavsiyeyi verebiliyorsun. Ama aynı olay sana geldiği zaman sen do- bildiğin şeyi uygulayamıyorsun. Bunun nedeni de çünkü senin o bilginin, yani o hatanın nasıl bir etki bıraktığını bilmemenden kaynaklı olarak o hataya göz göre göre gidiyorsun. O yüzden o hatayı yapmamız gerekiyor ya. <clears throat> Bilsek bile bize o bilgi o anda, yani basit bir örneğini vereceğim. Yumruk yediğin zaman birinden canın yanar ya ve bunu yine bilirsin. Bir sonraki seferde eğer sadece Arkadaşına dersin işte yumruk yeme kanka canın acır. O da tamam der. Yani bu bilgiyi söylemiş olsun. Sen de aynı şekilde bilgiyi bilir, bilirsin. Ama sen daha önce hiç yumruk yemediysen o yumruk yemenin nasıl bir acı bıraktığını bilmezsin. Ve bu yüzden kendini biraz daha rahat hissedersin. Veya özgüvenli mi hissedersin? Veya nasıl bir şey hissedersin bilmiyorum. Ama o yumruğu yiyebileceğin noktada mesela o yumruğun nasıl gelip gelmeyeceğini de bilmediğin için o da bir ayrı nokta oluyor. Yumruk yemenin acıttığını belki söyleyebilirsin ama hissiyatını bilmiyorsun. Ve nasıl bir şekilde sana tepki, nasıl bir şekilde çıkacağını bilmediğin için bilmiyorsun. Yolda gidiyorsun, işte biriyle karşılaştın. Hayırdır birader derken hop yumruğu yedin ağzının ortasına ve püf, o acıyı aldın. Ve doğru bildiğin şeyi bu sefer artık mecburiyetli bir şekilde öğrendin. Ve bundan sonraki seferde bu sefer artık o yumruk yemenin acısını verdin biliyorsun. Ama bu acıya dayanabileceğini de biliyorsun artık. Ve de bu sefer bu acı gelmeden, o gelmeden önce öngörebileceğini de biliyorsun. Eğer ben bu kişiyle farklı bir şekilde konuşursam o yumruğu yerim tarzında. Bu bu arada bu örnekle verdim ama bu işte diğer her şeyde de açıp çevirebilirsin. Ben işte burada bir hatam oldu. Yumruk olayı için de yani kavga etmedim. Doğrusunu biliyordum. Ama o olayın duygusunu tekrar yaşamadığım için bu sefer o olay karşısında doğru tepki veremedim. Ve bu doğru tepkiyi verememe olayı yüzünden kaybettim. Üzülüyorum ama üzülmek bir şey değiştirmiyor. Hatamdan ders çıkarmam gerekiyor ve bu dersi çıkartıyorum. Bundan sonra buna benzer bir şey gerçekleştiği zaman bu şeyi, bu hatayı yapmayacağım ve her şey daha güzel bir şekilde ilerleyecek. Konu bu. Sohbetimiz bunun üstündeydi. Bundan daha önceki çektiğim videolara da benzer oldu ama yani şu an daha çok dediğim gibi ben sabah kalktım. Ne konuşmak istiyorsam onu konuşacağım. Başka hiçbir ekstra bir şey de yok. Neyse ben yavaştan gideyim. İş var. İş bekler.
Eğer sen de şu an okula gidiyorsan sana dersinde başarılar. Sınava hazırlanıyorsan sınav için başarılar. Umarım istediğin sonuçları alırsın. İşe gidiyorsan da kolay gelsin. Yaptığımız sınav çalışması, ders çalışması, iş hayatı, normal hayat, her sefer, her yerde hatalarımızı görüp yaptığımız hatalardan ders çıkarmayı öğrendiğimiz sürece de her şey çok daha iyi bir şekilde <clears throat> evrilecek. En basit örneğini aslında sınavdan da verebilirim. Testte bir yanlış yaparsan hatandan ders çıkarıp o ders üstünde çalışırsın ve bir sonraki seferde o yanlışı yapmazsın ve testi geçersin. Çok basit. Evet. Kendine iyi bak. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere. <sighs> Ve de hatalarımızın farkına varabilmek, yaptığımız hatayı gerçekten hissedebilmek ve yaptığımız hatadan gerçekten en iyi ders alabilmek için de her zaman ama her zaman anda kalmamız gerekiyor. Görüşürüz.